Türkiye'ye hoş geldiniz, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere geleceğin gökyüzü için tasarlanmış en gelişmiş savaş uçaklarından biri olan iki bin yirmi altı X F yüz otuz sekiz Omnifang sekiz savaş jetini tanıtacağız. Bu uçak yalnızca havacılık teknolojisinde bir adım değil, hız, gizlilik ve çok yönlülük alanında sınırları yeniden tanımlayan dev bir sıçrama. Detaylarına indikçe, neden dünya çapındaki havacılık uzmanları ve savunma analistleri tarafından gerçek bir oyun değiştirici olarak görüldüğünü daha net anlayacaksınız. X F yüz otuz sekiz Omnifang sekiz, aerodinamik olarak son derece ince ve akıcı bir gövdeye sahip. Bu tasarım sürtünmeyi azaltırken manevra kabiliyetini maksimum seviyeye çıkarıyor. Gövdesi, hafiflik ve dayanıklılığı birleştiren gelişmiş kompozit alaşımlardan üretilmiş. Bu sayede hem aşırı sıcaklıklara hem de yüksek hızlara dayanabiliyor. Keskin hatlı ve geleceği yansıtan tasarım, sadece gökyüzünde güçlü olmayı değil, aynı zamanda düşman radarlarından da görünmez olmayı sağlıyor. İtiş gücüne baktığımızda, çift hibrit turboplazma motor sistemiyle donatıldığını görüyoruz. Bu motorlar uçağa Mach üç nokta beşin üzerinde hız kazandırıyor. Yani X F yüz otuz sekiz, çok kısa sürede devasa mesafeleri kat edebiliyor ve hava üstünlüğünü garantiliyor. Dahası, adaptif itiş yönlendirme sistemi sayesinde pilot, uçakla inanılmaz açılarda bile hassas manevralar yapabiliyor. Bu çeviklik hem yakın hava muharebelerinde hem de uzun menzilli operasyonlarda rakipsiz bir performans sunuyor. Kokpit kısmı tamamen pilot odaklı tasarlanmış. Geniş dijital panoramik ekran, holografik yansımalarla anlık görev verilerini, hedef takibini ve uçuş analizlerini sunuyor. Yapay zeka destekli kontrol sistemi, pilotun taktiksel kararlara odaklanmasına izin verirken, ikincil görevleri otomatik olarak yerine getiriyor. Pilot kaskı ise artırılmış gerçeklik, gece görüşü ve doğrudan sinirsel tepki bağlantısı özelliklerine sahip. Silah sistemleri de en az tasarımı kadar etkileyici. Modüler silah bölmeleri sayesinde farklı görev türlerine uyum sağlayabiliyor. Uzun menzilli füzelerden kısa menzilli hava-hava sistemlerine, hassas güdümlü bombalardan yönlendirilmiş enerji silahlarına kadar geniş bir yelpazeye sahip. Yakın hava çatışmalarında kullanılan plazma darbe topları ise, yüksek hassasiyette yıkıcı bir enerji sağlarken çevresel hasarı minimumda tutuyor. Savunma tarafında ise elektronik saldırılara karşı dirençli zırh kaplaması ve gelişmiş karşı önlem sistemleri mevcut.
Düşman radarlarını yanıltan sahte hedefler bırakabiliyor, elektronik karıştırma yapabiliyor ve güdüm sistemlerini bozabiliyor. Yani X F yüz otuz sekiz sadece saldırı konusunda değil, savunmada da gökyüzünde bir kale. Çok yönlü görev kabiliyetiyle de dikkat çekiyor. Stealth önleyici, kara saldırı platformu veya keşif uçağı olarak kullanılabiliyor. Gelişmiş sensörleri sayesinde yüksek irtifa devriyelerinde, alçak seviye sızma görevlerinde ve uzun menzilli stratejik operasyonlarda sorunsuz çalışabiliyor. Bu esneklik onu geleneksel savaş uçaklarından ayırıyor. Askeri P.